Kaza gece saatlerinde Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi 15 Temmuz mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre yakıtları biten araçlarını iterek akaryakıt istasyonuna ulaştırmaya çalışan Harun Kaplan ve 3 arkadaşını arkadan gelen ve sürücüsü öğrenilemeyen ATV çarptı. Feci kaza sonrası otomobil ile ATV arasında kalan 3 kişiyle ATV sürücüsü yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri, kazada hafif yaralanan 2 kişiyle ağır yaralanan Harun Kaplan ve ATV sürücüsünü ilk müdahale sonrası Gaziantep Üniversitesi Şahin Bey Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Harun Kaplan, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Cenaze, Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili geniş çaplı soruşturma devam ediyor.